Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
Bu programda izlediğiniz eğitimler gerçektir. Kursiyerler Deniz Kuvvetleri Komutanlığı gönüllü subay ve astsubay personelinden oluşmaktadır. Mücadele ne kadar zorlu olursa zafer o kadar anlamlı olur. S A T kursunda su altı dalışları başladı.
İyi dalışlar.
Sağ ol hocam.
Klorlu suyun tadı bambaşkaydı. Ağlamamak için kendimizi zor tuttuk.
Gök yıkılsa ellerinle tutacaksın. Gerekirse öleceksin.
Ben Can Karaman.
İyi misin? Can iyi misin?
Aç ağzını. Ağzını aç, evet. İyi misin? İyi misin?
Özel timde yeni bir sat komando eğitimi izleyeceksiniz. S A T kursu. Ölümcül mesafeler. Bugün eğitime altı kursiyer devam ediyoruz.
S A T her zaman her yerde mottosunun asıl kaynağı bu eğitimlerde başlıyor. Her zaman ve her yerde gerektiği yerdeyiz.
Eğitimlerimiz beş metreden başlayıp yirmi metrede son bulmaktadır.
Evet arkadaşlar, bugün kapalı devre dalışlarımıza başlıyoruz. Cihazlarımız gösterildiği ve anlatıldığı şekilde monte yapıldı değil mi kıdemli?
Evet hocam.
Hemen cihazlarımızı kuşanıyoruz.
Kapalı devre dalış eğitiminde çok dikkatli olmak gerekiyor. Burada karadaki gibi e, yapılan hataların asla telafisi olmuyor. Yani burada yapacağım herhangi bir hata bana gerçekten ağır bir fatura ödetir. Bu yüzden ilk önce kurstaki arkadaşlarımı yakından izleyerek bu işin nasıl yapıldığını öğreneceğim. Daha sonra da denemeye çalışacağım.
İyi dalışlar.
Sağ ol hocam.
Kapalı devre dalışta gerçekten çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü e, burada bir savaşçı yüzücü yetiştiriyor S A T eğitmenlerimiz.
Evet,
Yani e, normal bir şekilde gitmediklerine az sonra siz de şahit olacaksınız.
evet, ağızdan al, burundan ver, ağızdan al,
Hiç kabarcık çıkarmayacaklar.
Yerdeki havayı boşalt.
Çünkü SAT komandosu nasıl karada bir hayalet gibi görev yapıyorsa su altında da, özellikle görev yeri olan su altında da gerçekten çok sessiz olmalı.
Bitince tüpü aç. Otomatik istem valfine altı saniye dileğiyle bas.
Ben de onları yakından izleyeceğim ve e, bir arada cesaretimi toplayıp bu işi denemeye çalışacağım.
Daha sonra ağızdan al, burundan ver. Cihazın içine üfleme yapma. Evet. Dalış.
Kapalı yüzme havuzu dalışı sırasında sürekli olarak gözlemci olan eğitmenlerimiz gözlerini bizden ayırmıyor. Bu iş gerçekten riskli. İnsan hayatı boyunca birçok kez hata yapabilir. Burada SAT eğitmenleri kursiyerleri yetiştirirken hiçbir hata yaşanmaması için onlara gözleri gibi bakıyor ve kılı kırk yararak bu eğitimler gerçekleşiyor. Onlar beş metrelik derindeler. Yanlarına gideceğim.
Şu an kursiyerlerimiz havuzda taktik maske tahliyesi yapıyorlar. Taktik maske tahliyesi, maskenin su alması durumunda yukarıya kabarcık çıkarmadan içindeki suyu boşaltma üzerine yapılmış olan, geliştirmiş olduğumuz bir teknik. Bu tekniği havuzda basit olarak uygulama şeklinde yapıyorlar.
Saatlerdir suyun altında eğitim devam ediyor ancak gördüğünüz tek bir kabarcık tanesi dahi çıkmıyor. Serbest dalışlarda en büyük tehlike basınç ve bayılmalar. Havuz tabanına yaklaştıkça kulaklarda şiddetli bir ağrı oluşuyor. Bunun tek bir nedeni var. beş metrelik dalışta bu tehlikeyi yaşıyorum.
Ne oldu? Kulağın mı ağrıyor?
Evet hocam, inanılmaz. Geri çıkarken nefesim yetmedi.
Gel. Gel basınç eşitlemesi yapayım sana, gel.
Hayatının önemli bir bölümünü su altında zorlu görevlerde geçiren SAT komando olan eğitmenimiz, kursun temelini oluşturan fiziki baskısını gerçekleştiriyor.
Kulağın gel. Ne oldu, geçti mi? He? He. Bir de öbür kulağını aç bakayım.
beş metrede maruz kaldığım basıncı biraz abartmış olmalıyım ki eğitmenimiz kursa has bir şekilde basınç eşitlemesi yapıyor. Hocam, orta kulaklarım bile açıldı hocam.
Ne oldu? Geçti mi? İç kulak.
Hocam hepsi açıldı.
Orta kulak olmaz. İç kulak da açılacak. Hadi.
Hocam açıldı.
Açıldı mı?
Evet hocam.
Evet.
Ah.
Devam.
Sağ olun hocam. Su altında taarruz anında bayılmak bir S A T komandosunun başına gelebilecek tehlikelerden biridir. Eğer bir S A T bayılırsa bunun da çaresi var.
Baygın dalgıç, body'mizin herhangi bir dalış rahatsızlığı geçirmesi durumunda direkt diğer body'si arkadaşını satta getirmek için yapmış olduğu bir çalışma.
Bu iş gerçekten çok zor. Yani S A T kursiyeri olarak belki uzun mesafe koşu yapabilirsiniz. Belki kondisyonunuz çok iyidir. Botu karada kilometrelerce yat kapsülünde götürebilirsiniz ancak su altında kurallar ve kanunlar değişiyor. Burada kanunları eğitmenlerimiz yazıyor. Deneyimli eğitmenler kursiyerlerin güvenlerini kazanmaları için her türlü zorluğu yaşatıyor.
Ne oldu? Niye çıkıyorsunuz? Böyle mi çıkıyorsunuz zaten? Düşman topraklarında böyle mi çıkacaksınız? Maskeni takacaksın, maskeyi takacaksın, tahlili yapacaksın. Görevine devam edeceksin. Masken nerede?
Çakır. Nerede maske? Aşağıda hocam. Niye aşağıda?
Tüpün bitmesi demek, görevin bitmesi demek değildir. Tek tüple iki kişi tek cihazda görevine devam ediyorlar. Amaç bu.
Yani bize öğretilen paylaşma durumu suyun altında da
Paylaşma su altında devam ediyor. Karada yapılan paylaşma, arkadaşlık, birlik, beraberlik şu anda su altında da devam ediyor.
gerçek
İlerleyen safhalarda bu havada da oldu.
muazzam hocam.
Evet, palet vuracaksın. Kol gücünü görelim. Bas.
Bas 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 bas.
Yok hocam, tırt. Olmamış hocam bunlar. Olmamış bunlar. Niye iyi bakmıyorsun cihazına? Şınav pozisyon al.
Anlaşıldı hocam.
Cihazın yere değmesin. He? Niye su kaçırıyorsun cihazına? He? Neden? Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Şimdi suya giriyorsunuz. Dikey pozisyonda nefes alıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Nefesini veriyorsunuz. Dibe değdikten sonra kendinizi yukarı doğru itiyorsunuz. Nefes alıp tekrardan aşağı iniyorsunuz.
SAT kursunda fiziki ve psikolojik baskı temel eğitimi oluşturuyor. Bir SAT kursiyeri suda başarılı olamazsa SAT komando olma şansını kaybeder. Şimdi ellerimizde ağırlıklarla suda durmaya çalışacağız.
Elinizdeki ağırlıklar suya değmesin. Evet, sayıyoruz. kırk bire kadar sayıyorsunuz. Duymuyorum.
on beş, on altı, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, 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 yirmi iki,
Dayanılır, dayanılır gibi değil. Dayanılacak gibi değil.
Karaman!
Dikkat hocam.
Ne yapıyorsun sen? Hep ağlaksın.
Ağlak, ağlak. Karaman'ın da yeni bir adı oldu hocam. Ağlak.
Beceri yok. Güç yok, kuvvet yok. Neyi yapabiliyorsun ki? Merak ediyorum. Bana yaptığın en iyi bir şey söyle. Var mı?
Hayır hocam.
Yok.
Havuzun klorlu suyu mide bulantısına sebep oluyor. Maskelerimize su doldurup aynı eğitime devam edeceğiz. Kursiyerlerin mide bulantı sebebi maskelerin içindeki suyun burundan içeri kaçması.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hocam al bunu. Hocam.
Bırak orayı.
Hocam al bunu.
Aşırı su yuttum ve midem bulandı. Eğitmenimiz bu işin kolay olmadığını söyledi ve kötü durumda olduğumu anlayınca anında müdahale ettiler.
Nefes al, nefes al. Nefes al. Nefes al.
Ayakla, ayakla.
Nefes al.
İyi misin? Can iyi misin?
Aç ağzını. Ağzını aç, evet. İyi misin? İyi misin? Adın ne? Adın ne?
Nabzı çok
Adın ne? Adın ne?
Biraz dinlendikten sonra kendime geldim. Bir SAT komandonun neleri feda ederek görev yaptığını şimdi daha iyi anlıyorum. Ertesi gün.
Bugün sekiz kursiyer eğitime devam ediyoruz. dört ayrı durağı olan ve bayılma aşamasına geldiğimiz çok zorlu bir bot eğitimine çıkıyoruz. Saatlerdir eğitmenlerimiz eşliğinde sadece dört kilometre mesafeyi geride bıraktık. Performansımız çok kötü.
Burası Sualtı Taarruz Özel İhtisas Kursu. elli yıllık mazisi şanla, şerefle, kahramanlıkla dolu. Yiğidin harman olduğu yer. Ne bu haliniz ya? He? Herkes bu kurstan mezun olacak diye bir şey yok. Herkesi mezun edeceğiz diye bir kaydı yok. Var mı hocam?
Yok hocam.
Var mı hocam?
Yok hocam, öyle bir iddiamız yok hocam.
Yok. Böyle devam etmeyecek bu eğitim. Ya bizler tufanlar için doğduk. Fırtına bize işlemez. Ama sizin gözünüzde bırak fırtınayı, hayat ışığı göremiyorum ya. Azmedeceksin. Yılmayacaksın. Düşersen kalkacaksın. Gök yıkılsa ellerinle tutacaksın. Gerekirse öleceksin. Şu tepe dağlar ova olacak. Sizin kudretinizden ağaçlar yıkılacak, halı olacak. Ya yer yarılsa içini dolduracaksın. Milletimiz bizden, düşmanlarımızdan fiziken daha kuvvetli, daha güçlü olmamızı istiyor. Bu güce, kuvvete muktedir olmakla siz mükellefsiniz. Biz eğitimi veririz. Verilen emir önemli. Verilen görev önemli. Canınız pahasına yapacaksınız. Burada hocaların her söylediği bir emir, görev. Yer beğenenler, herkes çekerken yanda sürünenler bizden değil. Duyuyor musun kıdemli?
Evet hocam.
Bizden değil. Bu işi layıkıyla yapacaksınız. Sualtı taarruz özel ihtisas kursuna layık olup olmayacağınızı göreceğiz.
Kalk ve koş!
Eğitmenimizin bu konuşması sayesinde tam dokuz kilometre geride kaldı.
Arkadaşları oradan başladı, beni yanıma getirin, gönderir misin? Soldan, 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 sola yana şekerim.
Gir, gir. Kaçma. Susadık demediniz mi ayılar? Alın size su. Madem öyle. Aman uf olmasın sonra bir yerin.
Hayır hocam.
Mikrop falan çıkmasın.
Hayır hocam.
Karaman. Hala bekliyor ayılara bak.
Yemerik hadi. Kot gitti be.
Zaten nefes nefese durumdayız. İnanın şu anda üç kilo çamur var üzerimde. Yani yetmiş dört artı üç, yetmiş yedi kilo oldum. Ve rengim değişti. Nasıl? Bu renk yakıştı mı? Devam edelim, bırakmak yok. Bayılsam da bırakmak yok. Biraz dinlendik ve düdük sesiyle yeniden eğitime devam ediyoruz.
Sabaha kadar devam.
Hocam bu ayıları toplum içine çıkartmayalım. Korkmasınlar.
Yürüyerek bile kat etmenin zor olduğu bir arazide tüm zorlu şartlara rağmen on birinci kilometreye ulaştık.
Bu zorlu yollarda bükülmez Bir bileyiz, bükülmez bir bileyiz. Çek. Çek. Çek.
Kalk ve koş. Hadi bekleme.
Şu anda eğitim birliğinin neresinde olduğumuzu gerçekten bilmiyorum. Sadece bildiğim sahil kısmına geldik. Ve burada e, eğer yönleri yanlış tayin etmiyorsam e, birlik evet, birliğimize çok uzak değiliz aslında şu anda.
Evet, kalk ayağa kalk.
Bu şekilde dört kilometre daha geride kaldı. on beşinci kilometrede dinlenmemiz için bize bir fırsat veriliyor.
Botun altında birlik beraberliğinizi göremiyoruz. O zaman suda görün. Beş, altı, yedi, on dört, on beş, on altı, on yedi. Yapılacak hareket. Tavşan kaç.
Tavşan kaç.
Şu anda yaklaşık
Dört, beş, altı,
bir buçuk,
yedi,
iki saat aşağı indikten sonra e, denize ulaştık ve denizde ısınma hareketleriyle şu anda eğitime devam ediyoruz.
sekiz,
Evet, tabii. Müzik sesi.
Bot eğitimleri çok zor gözüküyor olabilir. Eziyetmiş gibi gözüküyor olabilir ama normalde S A T timlerinde görevli personel takriben elli kilo ağırlıkla arazide ilerliyor. Şu an bu eğitimi yapmamızın amacı timlere çıktıkları zaman bu elli kilo ile rahatlıkla ilerleyebilip görevi başarıyla yerine getirebilmeleri içindir.
Burada kursiyerlerin amacı aynı başarıya sahip olmak ve tarihi şanlı dolu S A T Birliği'nde görev yapabilmek. Artık birliğimize geldik.
Ben hayatımda böyle çok zorlu gün yaşadım ama inanır mısınız? Her bitecek sandığımda yepyeni engeller ve yeni emirlerle karşılaştık. Kazasız belasız şekilde burada gönüllü kursiyerlerin katıldığı S A T ihtisas kursunda bir gün daha geride kaldı. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.